Eylesin. Bir de çok değerli moda tasarımcım Aydan Hanım burada kendisi. Çok güzel, birbirinden güzel kostümler hazırlıyor. Çok seviyorum kendisini. Kendisi de burada. 2 dakika seni alayım buraya, gel.
Kendisi de mükemmel değil mi?
Bizi de yalnız bırakmadığınız için teşekkür
Mükemmel.
Çok çok güzel bir
ediyoruz.
Evet, evet, şu an üzerimde gördüğünüz kostümden.
bayan.
İstersen gel 2 dakika. Biraz da hareketli bir şeyler yapalım.
Evet, tempoyla devam edelim, değil mi?
Aynen. Tempoyla devam edeceğiz. Aydancığım, çok teşekkür ediyorum bu şık kostüm için. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi. Gel gel güzelim, şöyle gel. Kendisi benim için çok değerlidir. Şöyle bir... Şöyle. Nasılsın, iyisin?
İyiyim canım, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Neler yapıyorsun?
Çok güzel gözüküyorsun.
Ya o senin yani gerçekten tek bu değil. <laughs> Şöyle anlatmak istediklerini anlat. Bana yaptığın tüm kostümlerle ilgili.
Yani biz herhalde 3-4 senedir
Beraber çalışıyoruz aynı. Hatta bir jüri üyeliği de beraber yaptık seninle.
zevkle. Evet, aynen. Yoğun çalışıyoruz yani.
Şöyle mikrofonu kuzum, mikrofonu yakın tutarsın.
Öyle. Evet. Yoğun çalışıyoruz.
Aynen.
Öyle. Fazla beni konuşturma istersen.
O heyecan yaptı şu an. Ama bana dedi ki Alya ne olur beni çıkartma, ben heyecan yaparım lütfen dedi.
Evet.
Ben dedim yok, ben senin yanındayım, gayet doğal davran.
Aynen.
Tempo TV bizim ailemiz gibi.
Evet.
Buradan tüm Türkiye, tüm dünyaya selam olsun. Hepsi bizleri izliyor ekran başında. Onlar da biz onlara konuk oluyoruz, misafir oluyoruz. Hepsine buradan sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Sen de çok teşekkür ederim.
Sevgiler benden de.
Ayaklarına sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
İyi ki varsın. Seni şöyle yerine alırız. Çok sağ ol canım benim. Ne yapalım bir...
İşte bayan olmanın faydaları. Bizi giydiren kimse yok.
Şu abi evet.
Kendi kendimizi giydiriyoruz evde.
Ya ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ayakkabısından tut kıyafet falan.
Benim de modacı.